Merhaba, ben Yozgat Bozok Üniversitesi Ebelik ikinci sınıf öğrencisi Aişenur Bakan. Bugün iş sağlığı dersinin mesleki hastalıklar konusunun enfeksiyon hastalıkları başlığını inceleyeceğiz. Enfeksiyon hastalıklarının tanımını yapmak gerekirse, mesleki enfeksiyon hastalıkları iş hayatı sırasında karşılaşılan mikroorganizmaların oluşturduğu hastalıklardır ve günümüzdeki önemli sağlık sorunları içerisinde yer alırlar. Listede yer almasalar da iş esnasında gerçekleşen tüm enfeksiyon hastalıkları mesleki bulaşıcı hastalıklar olarak adlandırılmaktadır. Mesleki enfeksiyon hastalıklarında en önemli etkenler şunlardır. Birinci, virüsler. Viral hepatit A, B, C ve E, İnsan immün yetmezlik virüsü yani H I V, influenza, Kırım Kongo kanamalı ateşi ve kuduz. İkinci, bakteriler. Şarbon, Brucella, Erysipeloid, Leptospira, tetani, tüberkülozis, tularensis, klamidya ve riketsiyalar. Üçüncü olarak mantarlar. Candida, Aspergillus, Coccidioidomycosis, Histoplazma, cilt ve mukoza dermatozları. Dördüncü olarak parazitler, kancalı kurtlar ve şistozoma. Bu etkenler bulaş yollarına göre dört grupta incelenirler. Deri yolu ile bulaşanlar, şarbon, brusella, tularemi, kuduz ve kene ile bulaşan hastalıklar. Solunum yolu ile bulaşanlar, tüberküloz, influenza, histoplazmoz. Sindirim yolu ile bulaşanlar, hepatit A ve E, gastroenterit yapan etkenler. Kan, kesici delici alet yaralanmaları ile bulaşanlar, hepatit B ve C, H I V ve Kırım Kongo kanamalı ateşi. Şimdi de enfeksiyon hastalıklarının klinik tanımlarına bakalım. İnsan immün yetmezlik virüsü yani H I V. H I V enfeksiyonu öncelikle bağışıklık sistemini baskılayan sistemik bir hastalıktır. Mesleki H I V maruziyetine yönelik çalışmalarda kesici delici alet ile yaralanan sağlık çalışanının enfekte olma ihtimali yüzde sıfır nokta üç ile yüzde üç olarak bulunmuştur. H I V için risk grubu sayılan diğer bir meslek ise seks işçiliğidir. Normal popülasyona göre on elli kat daha fazla riske sahiptirler. Şarbon, şarbon Bacillus anthracis etken olduğu, koyun, keçi, sığır gibi otçul hayvanlardan insanlara bulaşan zoonotik bir enfeksiyondur. Şarbonun en sık görülen çeşidi deri şarbonu olarak karşımıza çıksa da bu oran yüzde doksan beştir. Gastrointestinal ve pulmoner şarbon olarak da iki ayrı çeşidine rastlanır. Solunum yolu ile bulaşır, çiftçiler, veteriner ve yün işçileri risk grubundadırlar. Tetanos, Tetanoz nadir görülen, akut gelişen ve ileri yaşlarda ölümcül seyredebilen Clostridium tetani kaynaklı nörotoksinlerle oluşan Dirençli tonik spazmlarla karakterize bir hastalıktır. Özellikle inşaat ve yıkım işçileri risk altındadırlar. Yaygın aşılama ile görülme sıklığı azalmıştır. Tüberküloz, damlacık enfeksiyonu ile bulaşan ve etkeni tüberkülozis olan hastalık için en riskli grup sağlık çalışanlarıdır. Kırım Kongo kanamalı ateşi. Ateş, yaygın vücut ağrısı, karaciğer fonksiyon bozuklukları ile deri, mukoza ve iç organlarda kanamalara ve ölüme neden olan kene kaynaklı viral bir enfeksiyon hastalığıdır. Hastalık genellikle virüsle enfekte olmuş kenelerin kan emmesi sırasında insanlara bulaşmaktadır. Bunun dışında viremik hayvanların ve hasta insanların kan, vücut sıvılarına teması ile de bulaş gerçekleşir. Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı bazı meslek gruplarında daha fazla görülmektedir. Bunlardan bazıları tarım ve hayvancılık ile uğraşanlar, çobanlar, kasaplar, mezhaba çalışanları, deri fabrikalarında çalışanlar, veteriner hekimler, orman işçileri, askerler, avcılar, kamp, piknik ve doğa yürüyüşü yapan kişiler ile enfekte hastalarla veya hastalara ait örneklerle temas eden sağlık çalışanları, laboratuvar çalışanları ve hasta yakınları risk altındadır. Hastalıktan korunmak için etkinliği kanıtlanmış bir aşı ve tedavide kullanılacak antiviral bir ilaç henüz üretilmemiştir. Şimdi de bu tabloda meslek gruplarına göre sık görülen hastalıkları ve etkenleri eşleştireceğiz. Sağlık çalışanlarında sık görülen hastalıklar İnsan immün yetmezlik virüsü yani H I V, hepatit B, Kırım Kongo kanamalı ateşi ve tüberküloz. Veterinerlerde sık görülen hastalıklar kuduz, şarbon ve Kırım Kongo kanamalı ateşi. Orman işçilerinde sık görülen hastalıklar Lyme hastalığı, kuduz ve Kırım Kongo kanamalı ateşi. İnşaat, maden ve yıkım işçilerinde sık görülen hastalıklar tetanos. Seks işçilerinde sık görülen hastalıklar insan immün yetmezlik virüsü yani H I V ve AIDS. Kanalizasyon işçilerinde sık görülen hastalık hepatit A, askeri personelde sık görülen hastalıklar şarbon ve benzeri biyolojik ilaçlar, meshaba işçilerinde ise Q humması sık görülmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü konu bu kadardı.